İyi abla. Tamam, masaları bozma. Ben çadırı
Arkadaşlar, kaldıralım, kenara alalım.
Erzincan'a hoş geldiniz. Evet.
Bakan Bey orada. Oynuyor, oynuyor. Bakan Bey seviyor. Sayın Valim, Bakan Bey seviyor akşam. Antalya'dan geliyoruz. Sadece buraları görmek için, buradaki bu atmosferi yaşamak için geldik. Çok büyük bir bizim için meşakkatli, zorlu bir yolculuktu. Ama bu yolculuğu gerek Ankara'da Sayın Bakanımızın uğurlamasıyla, gerekse burada Sayın Valimizin karşılamasıyla, güler yüzlerle, ikramla ve buradaki sıcakkanlı kardeşlerimizle adına yakışır şekilde Can Erzincan olarak sıcakkanlılıkla, samimiyetle bizi karşılamaları tüm yorgunluğumuzu unutturdu.
Çok güzel bir yolculuktu. Öncelikle rüya gibiydi gerçekten. Hele sabah böyle göl kenarında manzarasıyla, Kemah Barajı'nın güzelliğiyle çok güzel bir manzaraydı. Herkese tavsiye ediyorum. Benim çok ertelediğim bir şeydi. Ama şimdi çok güzel geçti. Burada Erzincan'da da çok güzel bir karşılamayla karşıladılar bizi. Çok güzel geçiyor her şey.
Erzincan gerçekten bu bölgenin parlayan bir yıldızı. Bizim hem kültürel anlamda hem tarihi anlamda çok ciddi bir geçmişimiz var. Su sporları ve doğa sporlarında Erzincan Türkiye'nin öncü illerinden birisi. Şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz arkadaşlarımızla birlikte sizi ağırlamaktan çok mutlu olduğumuzu bilmenizi isterim. Her zaman bekleriz. Dört mevsim burası gerçekten görülmesi gereken bir şehir. Ergan Dağımız, Kemaliye'miz, İliç'imiz, tarihi müzemiz, şelalelerimizle gerçekten Erzincan ışıl ışıl ışıldayan bir şehir.